Duydunuz marşın sesini, o zaman başlayalım videomuza arkadaşlar. Şimdi geçen bölümde biliyorsunuz Scania'yı almıştım. Bu bölümde de e, Scania'nın dorsesine bir tane e, şey bindireceğim. Kepçe bindireceğim. Bindirebilir miyim bilmiyorum da. Hani o dorse ona ait mi değil mi hiçbir fikrim yok. Ama deneyeceğim. Tabi öncelikle Scania'mızın karnını biraz doyuralım. Burada biraz yakıt doldur diyeyim. Oğlum bunun yakıt doldurması da on saat sürer herhalde ya. Depo büyük olunca. E yeter mi bu kadar acaba ya? Yeter ya. Ne oğlum, bütün videoyu burada mı geçirelim? Yalnız Scania'da kayış gibi duruyor be yavrum be. Şeyim var mıydı benim? Dorseyi seçmiş miydim ben? Bakayım dorse seçili miydi bende? Seçili galiba gittiğine göre. Biliyorsunuz geçen bölümde hepsini ayarlamıştım arkadaşlar. Dorseyi falan aldım. Tora seçtim. Dorse de seçili. Şimdi dorseyi alalım. Ee, garajda benim bir tane kepçe var. Onu bindirmeye çalışacağım bir dorseye. Biner mi binmez mi bilmiyorum. Beraber test edeceğiz. Sonuçta bir, bir görev değil. Bunu tamamıyla yani e, görmek için yapıyorum. Kesinlikle bir görev falan değil arkadaşlar. Bundan dolayı kabul etmeyebilir. Onu da söyleyeyim sizlere. Hadi gidip dorsemizi alalım. Arka stopları görüyorsunuz, on numara. <laughs> Dur dur dur. Dorse burada böyle duruyormuş. Ben daha değişik durduğunu sandım da. Alalım dorseyi direkt ve sonra kepçeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Ben de merak içerisindeyim şu anda. Umarım olur. Olursa zaten biraz tur atacağız. Ve dorseyi aldık. Görmüş olduğunuz gibi dorsemiz dev gibi, en büyüğü hem de. Belki dorse büyük diye olmayabilir ya. Şöyle yavaştan çıkabilirsek. Şu şey ne lan şu ya? Bas bas abi bas, çık şuradan.
Şöyle biraz daha öne çekelim arkadaşlar ve şu dorsenin ayaklarını açalım. Arka yerini açalım. Hangisi açıyordu abi? Tepe lambası nerede yanıyor lan? Tepe lambasını bulamadım ama. Neyse. Dorsenin ayakları şunlar mı? Ha şuydu, tamam. Ve görmüş olduğunuz gibi dorsenin ayakları iniyor değerli dostlar. Dorsemizi açtık. Şimdi dorsenin ayakları yerdeyken gitmiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Diğer arabaya bir geçeyim ben. Orada olduğu için hemen bir tane yük alayım. Şey e, yük diyorum. Bir kepçe alayım. Şeyden alacağım ya, içeriden alacağım ya. Yine bu garaja gelmek zorundayım. Şöyle buradan çalıştırın bunu. Hemen bir geri bir ileri. Heh, gir diyelim bakalım. Şunu hangi kepçe var? Önüme geleni alacağım direkt. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde araçlar var. Hemen bunu alayım bir deneyeyim bakalım olacak mı bu? Oha, bunu kullanmak da bayağı iyiymiş ha. Bir sağda bir solda yön verme olayı var. Hani bir sağ paletin bir sol paletin. Bunların yön verme şeyleri biraz daha değişik arkadaşlar. Bundan dolayı ee, kullanması biraz sıkıntı olacak. İlk kez kullanıyorum böyle çünkü. Hani mobilde falan ilk kez böyle bir oyun gördüğüm için. Ee, böyle kepçe kullandığım oyunlar var mı? Evet vardı ama bu şekilde yoktu arkadaşlar. Hiç, hiç hatırlamıyorum. İkisini yaptım gidiyor. Düz gidiyor. Bunu mesela sağa sola falan yaptım mı yön değiştiriyor. Dön abi şu yana doğru o zaman. Yalnız sesleri de duyuyorsunuz. <laughs> Bayağı güzel olmuş. Sesler de çok hoş. Palet sesleri falan geliyor. Şunu da alalım ileri. Lan lan lan. Bunun dön dönüş açıları çok dar olabiliyor. Yani olduğu yerde de dönebiliyor.
Hadi bakalım gidelim deneyelim. Ee, bindirebilecek miyim bakalım. Şöyle gidelim bakalım biraz daha. Ama sığmaz gibi lan. Sığmaz ki bu ya. Bu Dorsen değil bu araç. Olmaz bu. Onay verirse illa bir şekilde bindiririm de. Yalnız bir şey diyeyim mi? Sığmıyor ki abi, baksana. Bu yana açıkta kalıyor. Şöyle bindirelim. Hemen uyarı geldi. Bu araç bu dorseyle taşınamaz uyarısı. Dediğim gibi bu araç bu dorseye ait değil arkadaşlar. Yani boşuna uğraşıyoruz aslında. Hiçbir şekilde olmayacak zaten. Neyse ya, keşke olsaydı biraz turlardık da olmadı. Yani yapacak bir şey yok, ne yapalım. <laughs> Ama çok güzel yapmışlar cidden, helal olsun, ellerine kollarına sağlık. Daha oyun beta'da, test aşamasında. Ee, ama cidden çok hoş. Baksana abi şu kepçeli kullanışına. Çok eğleneceğiz ya. O kesin oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.